Merhabalar arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizinle yine yeniden Cargo Simülatör iki bin yirmi birdeyiz. Yanımda bu, bu sefer Suat var sadece. Atakan'ın bir işi çıktı. Suat hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Ee, yeni e, şey aldım Suat. Nasıl, iyi olmuş mu?
Süper olmuş, süper. Zaten ben de senin yanındaydım oğlum bunu alırken. Modifiyeyi pek fazla iyi de modifiyeyi pek fazla çekmeden onu da bir dahaki videoları çekersin.
Nasıl, iyi mi? İçeride içinde modifiye var.
Pardon.
Modifiye var biraz. Sen bir şey yaptın mı arabana?
İyi. Ben hiçbir şey eklemedim ya.
Tamam iyi. Atakan'ın neyi çıkmışlar? Bir şey yok bir şeyde.
Ya bilmiyorum ki, telefon çaldı gene gitti bir yere.
<laughs> İşi var bu işin ya.
Bunun var ya manitası vardır, manitası aramızda kalsın.
<laughs> Manitası mı?
Vardır vardır, sarı saçlı bir şey vardır, boş durmaz.
Tamam hadi biz bırak, biz gidelim.
Gidiyoruz mu?
Hadi gidelim. Çekil lan önümden, izleyeceğim seni.
Ha? Sen, sen geçiyor musun? Ben mi?
Sen istediğini yapalım ya.
Sen iyi.
Geç sen. Evet, Suat abimiz çıkış yaptı. Biz şimdi garaja gidelim değil mi?
Garajda mı?
Dorse'ye gidelim şeye. Dorse almaya.
Ha tamam. Oğlum her zaman Kastamonu'dan alıyor. Bu sefer Taşköprü'den alak mı?
Oğlum, gaz iş Taşköprü uzak.
Değişiklik olsun. İyi tamam. Geç solla beni.
Evet arkadaşlar, e, şu an Kastamonu'dayız. Garaja gideceğiz, Dorse alacağız. Geçiyorum ben Suat seni.
Geç. Oo, bugün Kastamonu'da iyi birileri var ha.
Evet, birkaç kişi var.
Boş mu lan bunlar, dolu mu dorsa?
Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Nereden geldiniz siz ya? Heh.
Şu Mustafa bir neyse.
Hadi gel Suat. Bu, bu şey neredeydi garaj, ben ha şu tarafta.
Bas. Burada burada düz.
Ne oldu? Atakan ne oldu?
Ne oluyor?
<laughs> Benden ne oluyor oğlum?
Ya sen bir sussana. Seni hasta dedik pezevenk.
Evet, Dorse yerine geldik arkadaşlar.
Beyler, Berkan sana çok güzel bir haberim var.
Ne oldu?
Gene Safranbolu'ya yük var.
Yalın atma.
Al bak.
Bakayım ana. <laughs> Oğlum götürdüğünüz mermer ya, başka bir yere.
<laughs> Ya vallahi şimdi
Başka bir yere götürelim.
Kastamonu'dan da yakın bir yer yok herhalde ya.
Vallahi oğlum hiç yakın bir yer yok.
altı yüz kilometre kalak mı lan? Yok lan, çok uzun sürer.
Oğlum çok uzun lan. Her yer uzun.
Kastamonu'ya geçecek ya. Ay pardon, Taşköprü'ye geçecek ya.
Ne yap? Oğlum Taşköprü uzun uzun.
Keseriz.
Tövbe estağfurullah. Uzun uzun.
Anlamadım ki.
<laughs> Sen ne diyorsun oğlum?
Ya abi Safranbolu'ya bir daha gitmem ben ya.
Ben de gittim oğlum. Orada ne işimiz var?
Ya gel gel sen beni takip et. Başka bir dorsa alma yerine gidelim.
Oğlum bak. Oğlum bak. Beni götürtürme onlara.
Oğlum bin kilometre gitmedin iyidir. Gel gel.
Ya İstanbul tarafında ben güzel bir yer buldum ya. dokuz yüz otuz sekiz kilometre.
Ana avradından giriş burada değilmiş.
<laughs> Suat sen ne yapıyorsun? Ya Suat bizi Taşköprü'ye yollayacaksın, götüreceğim mi ya?
Evet.
Ya geç Suat.
Ya oradan mı alacağız ya?
Ya buradan alalım oğlum. Biz şimdi Taşköprü'ye gideceğiz. Buraya geleceğiz bir kere.
Yo niye geliyoruz oğlum?
<laughs> Oğlum belki yol bu taraftansa.
Ya Rabbi bir doğru alıp videoya başlayamadık. Gel ya tamam seçecek bir tane.
Senin yüzünden.
Safranbolu'ya mı geçeceğiz yine? Yo ben kabul etmiyorum bunu.
Ya oğlum. <laughs> Ya ben, sen ne yapıyorsun ya?
Ben kabul etmiyorum.
Oha, sıfır geçtin ya.
Kabul etmiyorum ben bir daha. Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Ya ama ne ya? Ne oluyor bugün ya? Odumun tırı.
Ya Suat Allah'ını seversen şuradan bir tane.
Sen bir tane doğarsa seç. Sen ne alırsan alıyorum ben hadi.
Alıyor mu?
Alıyorum sen ne alırsan.
Tamam dur şuraya park edeyim şeyi.
Bir öpeyim mi?
Bas git ya. <laughs> Ne diyorsun oğlum sen? Videoda komik olmaya başladı. Ya bu Safranbolu'ya ben gitmem.
Tövbe estağfurullah.
Bak bir tane şey buldum ya. Neydi?
Karabük. Pardon. Bucak.
Ee, odun odun şey buldum.
Kucak. Odun nerede?
Odun şey var ya.
Oğlum bak odunu yok. Ha buldum.
<laughs> Tövbe estağfirullah. Ya dokuz yüz otuz sekiz kilometre nasıl? on beş ton.
Aa, çok yakın Berkan.
Gelibolu.
Çok yakın be. Alak mı lan?
Alalım.
Şöyle bir videoda da böyle bir köprüye gezerim.
Alalım mı?
Abone. Sen alıyor musun?
Ben alalım. Benlik sıkıntı yok.
Çok uzun süre ya. Of içime ya.
Uzun s-
Tamam al al.
alıyorum.
Al.
Dorse böyle gördüğünüz arkadaşlar.
Ben alacağım ilk önce. Ben alacağım.
Evet hadi alalım.
Ya Berkan beni götürdüğün yerlere bak. İlk defa dokuz yüz kilometre ilk doğrusumu alıyorum şu anda oyunda.
<laughs> Vallahi ben de bu oyunda yani.
Hiç sevmiyorum uzağa gitmeyi ya. Bitmez şimdi bu yol.
Biter biter. Yavaş yavaş biter. Hadi Suat sen de geç.
Evet.
Arkadaşlar bu video ikiye bölünür herhalde. Yani biz bir yerde şey yaparız. Bitirişi yaparız.
Keseriz bir yerleri.
Şey yaparız. Bu video yani iki olur. İki video olur arkadaşlar. Evet. <clears throat> Suat sen çık ya. Suat sen duvarı mı öpüyorsun?
Çık çık. Sen duvar gel buraya.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Bak çarpacağım şimdi.
Dur dur dur.
Geç. Of asalete bak ya Rabbi.
İçi, içi ışıklandığında da böyle.
Allah'ım gene Safranbolu'ya yük alsaydık daha iyiydi bu arada.
Ya oğlum zaten götürdüğümüz şeyi niye tekrar alıyoruz?
E şimdi gene Safranbolu'dan geçeceğiz.
Evet. Şimdi geçmeyecek miydik Taşköprü'den bu tarafa?
Anlamadım.
Tövbe estağfurullah. Şimdi Taşköprü'den alsaydık. Belki bu tarafa yük olsaydı.
Oğlum ben seni bir sollayıp dikkatim dağılıyor.
Ya salla Allah'ını seversen ya. Geç.
Dikkatim dağılıyor.
Lan!
<laughs> Vallahi.
Oha!
Oha ya.
Böyle ben böyle şeyin.
Ya ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun ya?
Abi önüme kırdı. Ben sana çekmek.
Ya böyle bir şey olmaz ya. Sen ne yapıyorsun ya?
O ayak kimin oğlum? Çek lan ayağını.
Sen gidecek lan. Allah Allah ya. Adama bak ya.
Tamam tamam. Bir dakika video cıvımasın tamam.
Cıvıdı ya video. Ne yaptın ya?
Ben mi yaptım? Önüme sen kırdın.
Ya bir git ya. Ben arabamla gidiyorum.
Sen
Yavaşla biraz o zaman sen de.
Oğlum ben hani benim kalp iki tane elim var. Bir gaz bir direksiyon.
Bıktık ya.
Bak.
Kaç kilometre kalmış? Az kalmış ya.
Aynen çok az.
<laughs> dokuz, dokuz yüz yirmi dört.
Saniyede biter burası.
dokuz yüz yirmi dört kilometre kalmış.
Geliyor.
Öf.
<laughs> Suat.
Hiç sarmaz bu arada. Hiç sevmiyorum böyle uzağa gitmeyi. Bir de Gelibolu ya. Bulamadık İstanbul'u, Gelibolu'ya gidiyoruz.
Ya bu Suat hadi.
What what?
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Basıyorum basıyorum bas.
Suat ne batı diyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Arabada benim bir tane şey var ya, bilgisayar gibi İngilizce.
Evet arkadaşlar, Suat önde şu Suat önde şu an. Ee, Karabük'e geldik.
Küçük aksaklıklar oldu az önce, göremediniz.
Küçük aksaklıklar oldu. Yani çok büyük büyük değil ya, küçük.
O yüzden mi uçtum Berkan?
<laughs> Ben mi? Senin yüzünden oğlum.
Oğlum niye önüme kırıyorsun?
Ben mi kırdım?
Kim kıracak oğlum?
Sen kırdın.
Lan ben ne yaptım? Ben seni sollamaya çalıştım. Önüme kırdın işte.
Her zaman arkada olan suçlu. Evet.
Yo, öndeki kırınca tabii çarpılır.
Hatta sen dedin.
Ha, onu ben dedim doğru.
Evet.
Ama bu sefer önüme sen kırdın.
Yo.
Lan ceza yedim ya.
Of ya, bir de kırmızı ışıkta bekleyeceğiz değil mi şimdi?
Ben hiç beklemedim. Sokarım cezasını diye geçtim. Lan Berkan biz bir yolu bulacağız mı lan?
Bulacağız bulacağız.
Ben hiç gidesim yok ya.
Kaç kilometre kaldı? sekiz yüz on iki, bir şey yok.
Benim hiç gidesim yok ya.
Ya yavaş yavaş gidiyoruz işte ya, bırak.
Ya bir de şimdi köy yolu geldi başımıza, baksana.
Köy yolu mu?
Sen geç öne.
Ha, küçük yol mu?
Ha, köy yolu değil mi orası?
<laughs> Eyvah. Lan Suat komiksin lan sen.
Yo.
Evet. <laughs>
Yo oğlum ben bir şey demiyorum ki.
Lan Suat.
Tipim komik.
Ne, neyin komik?
Şaka yap.
Neyin komik?
Yok bir şey.
Neyin komik?
Bana ne oğlum, videodan izlersin.
Tövbe estağfurullah.
Hadi sen geçiyor musun? Sen neredesin?
Tövbe station.
Öldün mü oğlum?
Geliyorum oğlum, arkandayım.
Çok güzel bir şekilde park ettim. Önüne kırasım geldi bak şimdi. Bum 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 bum.
Kırarsan var ya.
Bir de şimdi Berkan şeritten sakın düşme aşağı.
İnşallah.
Yavaşlıyorsun. Ağır git lan.
Niye?
Yetişemiyor.
Ben burada duramam oğlum.
Niye?
Kalk.
Allah'ım inşallah bu videoda tekeri patlar.
Patlarsa var ya. Senin... <laughs> Anladın sen.
Oo yedi yüz kilometre kaldı lan, oha geldik.
Geldik ya, az bir şey kaldı.
Bu, bu arada Karabük'ü geçtiysek biz yolu asla bulamayız. Cidden bak hiç gidesim yok şu anda İstanbul tarafına.
Başka zaman İstanbul tarafına yük ararsın.
Oğlum o başka zaman, yakın olduğum zaman. Kastamonu İstanbul'un neresine haberin var mı?
İstanbul bile değil. Ne? Gelibolu mu ne?
Gelibolu daha da uzak.
Çanakkale tarafında oğlum.
İşte ya ya abi oynamıyorum ben bu oyunu ya.
Ne oldu lan?
Lastiğim patladı gene. Sokacağım böyle işi, bir de yokuş aşağıya. Her videonun başında.
Gülme komşuna gelir başına.
Her videonun başında lastik patlar mı?
Ha ha ha.
Bir de gene direksiyon tarafındaki patladı. Ya Rabbi ya.
Ne oldu Suat? Gaz... Gittim yine de. <laughs> Tekerlek mi gitti lan?
Yok gitmedi ama gidecek. Ben bu tıra binmiyorum ya. Lanet ki hiçbir şey yok.
Volvo alsaydın ya.
Her videonun başında.
Volvo niye almadın?
Vallahi aldım sattım ben.
Allah. Ya Volvo satılır mı ya? Canım tır.
Bunu aldım işte.
Ben Volvo almayı şey yapıyorum. Seviyorum.
Herhalde benim lastik uçtu. Tır hızlanmıyor.
Uçtu mu? Bak.
Bakayım. Uçtu işte tır senin ağzına. Artık bir şey yaparım satar.
Suat için bu video cehennem. <laughs> Ne oldu Suat?
Ben oyundan çıktım.
Niye? <laughs> Tekerlek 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 uçtu beyler Suat'ın.
Şey oldu, şey oldu. Uçtum, taklattım. Beklesene oğlum ya, jet gibi gidiyorsun.
Ben şu an devreye yanaştım ya.
Lan ben ta devreyin yüzünü görmedim ama.
Ben seni devrekte <laughs> devrekte bekleyeceğim, bekle ben seni.
Hala aşağıdayım. Allah'ım inşallah dorsam yok, hasar almamıştır. Dorse çok önemli.
Lan Suat. Lan Suat.
Lan deme lan. Geliyorum geliyorum. İki saatlik yolum kaldı.
Gel oğlum, hızlı hızlı gel lan, hızlı.
Bu değil. Bu değil.
Yeni tır da bayağı hızlıymış. Lan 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 lan. Az da bariyere giriyordum.
Allah'ım inşallah Berkan'ın nazar değer.
Çocuk oraya gelirsem seni var ya.
Ve
Tırla değil elimi <laughs> kendim de döverim.
ya oğlum şu yolu hangi manka yoruyor? Gidilmiyor buradan.
Ya bu tır da hep şeritten çıkıyor ya.
Yemin et. Oğlum önceki tır mı bu mu?
Vallahi. Yani bu tır hızlı hızlı diye dersen bu tır. Yani şeyde iyilik dersen ya bu tır yan yatıyor bir de şey.
İyilik dersen.
Hemen döneneş döneneş dedi.
Kötü.
Ne dedim lan ben?
Ne diyorsun oğlum? Türkçüne her videoda ağzını.
Döneneş. Aynen aynen. <laughs> Niye sevmiyorum lan?
Bir de bazı eski tırlar var ya oyuna ilk başladığımız.
He, ondan bir de gitsen.
Bazı oyuncular bin kilometre kalıyor o tırda var ya, vakit geçer mi ya?
Suat seni burada bekliyorum ben.
Neredesin?
E, de, devrenin çıkışında.
Devre. Oğlum şu devreyi devran diye okumuşum.
<laughs> Ya Suat, tövbe estağfurullah.
Yani Türkçem gitti. Allah belanı, ben kaza yaptım abi.
Suat geldin mi?
Sokarım böyle işe gene ince yol.
<laughs> Suat.
Ne?
Neredesin?
Öndeyim.
<laughs> Vay be. Suat kızıyor ya. Cidden Suat. <laughs> Kaç kilometre kaldı?
yedi yüz on iki.
Suat. Acıyorum lan sana.
Oğlum bu lan bu ne lan?
O ne lan?
Allah belanı. Şeritten ben fışkırdım. Ya Berkan şurada bir yer var.
Fışkırdım mı?
İki çevrilmiş. Bu ne oğlum?
Ne diyorsun oğlum? İki çevresi.
Şuraya bak. İleri bak.
Ne diyorsun oğlum?
Biraz ileri gel görürsün dedi.
Geliyorum bekle.
İki dönüş var. Dönemedim oradan hızlıca.
Aney orası neresi lan?
<laughs> Kaza yaptım ya.
Eyvah dur. Oradan yavaştan az geçelim. <laughs> Oğlum buraya hızlı bir şey gelse.
yüz kırkla girdim oraya. Kaza yaptım.
Ben de düşüyordum az da ananın. Ananıyım.
Oo. Küfür küfür.
Ne küfür oğlum, ananım dedim lan.
Ona bakır, bakarsan herkes küfür ediyor videoda neredeyse.
Ne diyeceğim lan ben? Bu iki bölümlük mü yapacağız, tekte gideceğiz mi bugün?
İki bölümlük yapacağız.
Oğlum tekte de gidilir aslında yani.
<laughs> Tekle gidersen elli dakikayı bulur bu.
Kaç kilometre? E, keseriz oğlum.
Keseriz mi?
Hmm.
Ben seni keseyim mi?
Atakan'ı ben kesiyorum. Yok da ya sen beni kesme.
Atakan nerede ya? Atakan da keşke olsaydı şu yollarda. Beraber gitseydik.
He ya. Allah korusun. Şimdi Atakan olsaydı iki yıl beklerdik.
Yağmur yağıyor ya.
Bir şeritten.
<laughs>
Her gün T V'de yaptı bir kere onu.
Ne zaman yaptı?
İzledim.
Hangi videoda?
İzlemedim. Şey ee, hangi videodu lan? Videonun adını unuttum.
Ya hangi videoda? İşte bir şey.
İlk attığımız kargolardı. Şeritte duramıyor çocuk ya. Oğlum kaza yapacağım gene. Yarabbi böyle dönüş mü olur? Ben Ereğli'ye geldim. Ereğli.
Ben de orada oraya geldim sayılır.
Ereğli abi.
Zaten arkandayım lan oğlum ben senin.
Ereğli abi.
Bak ne güzel virajdan döneceksin böyle ya. Sen var ya alıyorsun.
Ben böyle virajlardan dönemiyorum ben bu ince yoldan.
<laughs> İşte işte ya yatma.
Sevmiyorum. O yüzden Kastamonu tarafından yatma aynen uyu.
Uyu mu?
Yok bir şey. Ha aynen uyu.
Evet uyu. Uyu lan.
Ben yatağımda yatacağım arkada.
Suat uyu.
Tamam. Lan ya Berkay ya.
Aferin. <laughs> Suat'ı kaza ettirdim beyler.
Lan. <laughs>
<laughs> Lan adam ölüyor lan. Suat. Suat.
Tamam iyi.
Lan Suat.
Lan sana uydum ölüme gittim lan.
Ne oldu lan? <laughs> Kaza mı yaptın?
Ya gözümü kapattım bir baktım ceza yemişim, kırmızı ışıktan geçmişim. Açınca.
Of şimdi kırmızı ışık hiç çekilmez.
Oğlum ceza ye, ben ikinci ceza yedim. Ne uğraşıyorsun?
Suat neredesin sen?
Ya Akçakoca adlı bir yerdeyim.
Akçakoca mı? Tamam ben gelmişim zaten. Ama yoksun.
Ama yoksun. La oğlum nasıl yokum işte buradayım.
Lan cidden yoksun. Ha tamam oradasın şimdi.
Neredesin?
Yo sen geliyor musun? Hakan diye biri geliyor. Oğlum sen neredesin lan?
Akçakoca'nın dorsa alma yerindeyim.
Dort Oğlum orada ne işin var lan?
Ee, önündeyim işte.
Oğlum orada yoksun ki sen. Bakayım burada. Burada var mısın?
Tövbe estağfurullah. Bir dakika sen neredesin lan?
Dur bekle. Ha. Oğlum neredesin lan sen?
Birbirimizi kaybettik.
Evet arkadaşlar videoda şok şok şok. Birbirimizi, birbirimizi kaybettik.
Şaka maka yoksun bak.
Oğlum sen de yoksun lan.
Nereye kaçtın? Ya gene ince yol var. İnce yola girdin mi?
Yo.
Tamam o zaman ben ince yolun girişinde seni bekliyorum.
Tamam bir ben geliyorum bekle. Allah Allah oğlum sen neredesin?
Gel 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 gel.
Beraber gidelim bekle dur.
Tamam.
Deminden böyle olmadı.
Ne oldu ya? Hepsi Arda'nın yüzünden.
Arda kim oğlum?
Ya beni kovaladı, ben o yüzden geldim Akçakoca'ya.
Oğlum ben tamam geldim ben şeye. O küçük yola geldim.
Küçük mü?
Tek şerit. Sen neredesin tam olarak?
Sağa gelememişsin.
Dur bekle. Ben geliyorum hemen.
Bir dakika lan, lan sen beni geçmişsin.
Dur dur bekle geliyorum ben.
Evet arkadaşlar, Karasu'ya yaklaştık. Şöyle göstereyim size. beş yüz altmış dokuz altmış yedi kilometremiz kaldı. E, Suat çok ileride beni bekleyecek. Bek- bekliyor yani şu an. Suat sen bekliyor musun beni?
Bekliyorum Karasu'da.
Bekliyorum, tamam. Ben de geldim sayılır. Suat sen neredesin? Gözükmüyorum bende.
Allah'ım gene. Oğlum nasıl? Oyunun hatası, bende bir şey yok.
Ya bir şey var oyunda da. Var mısın burada? Bakayım şöyle.
Ben kırmızı ışığın biraz ilerisindeyim.
Tamam. O orta yeri geçtin mi?
Orta yeri bir ilerisindeyim, gözüküyor şu anda orta yer bende.
Tamam.
Oğlum bende herkes çıkıyor, bir tek sen çıkmıyorsun ya.
Vallahi ya. Oğlum bir şey oldu oyuna.
Oğlum videonun ortasında da böyle olunur mu be, rezalet.
Vallahi ya. Bir video çekiyoruz zaten.
Şimdi dışlanacağız izleyenler tarafından.
<laughs> Ya.
Ne oldu bir şey? Sen geldin mi Karasu'ya?
Ben Karasu'dayım şu anda.
Kırmızı ışıklarda mısın?
Kırmızı ışığı geçtim şu an. O garaj var ya.
Ama ben de garajın önündeyim.
Yoksun ama.
Allah Allah. Gerçek yapak.
Dur bekle. Arkamda biri vardı ama o kim? Poyraz başka bilmiyorum. Başka bir bilmiyorum. Oğlum sen yoksun ya.
Bak sen de yoksun. Oğlum ne yapacağız böyle, tek tek mi gideceğiz? Ben sıkıldım bile.
<laughs> Vallahi oğlum bu sen ne yapıyorsun kardeş?
Ne yapıyorsun ya? Oğlum bende hiç kimse yok adam akıllı.
Bak ya oğlum sen de yoksun bende.
Bak kaza edeceğim. Bak.
Evet Poyraz Poyraz Kargo'yu da selamlar.
O da yok bende.
Yok mu? Benim arkamda şu an. Beni gitmemi bekliyor ama o da ne yapsın adam.
Bir kere ben bir kere çıkacağım.
Tamam yap bakalım. Kardeş ne yapıyorsun?
Ya bu tırdan da uğursuz bir şey yok. Beyaz tırla ne güzel gidiyorduk ya.
Vallahi ya.
Benim tır mı uğursuz, seninki mi uğursuz?
<laughs> Bilmiyorum ki.
İkisi de uğursuz bence.
Bilmiyorum valla.
Tanıyor mu lan bu sene yoksa YouTube'dan? Bu niye durdu hemen?
Bilmiyorum.
Saçım çekil önünden çekil diyor.
Yani YouTube kanal kanalımızdan bizi izliyorsa selamlar.
<laughs> Geldim mi ben? Aa Poyraz çıktı bende.
Çıktı mı?
Sen çıktın mı?
Sen çıktın mı? Bakayım.
Sana adım baş şu.
Sen yoksun ha. Ergin T V çıktı.
Yeah!
Neredesin sen? Tamam önünde önde biri var.
Öndeyim. Tamam öndeki benim o zaman.
Dur bekle, geliyorum hemen. Ne oldu Suat, sen ne, ne geldi?
Oo Mikael yazıyor.
Mikan yazıyor. Ne yazıyor?
Ee, ne?
Ne yazıyor?
Oyunda hangi tarafa yük götürüyorsunuz diyor. O da gelecek herhalde.
İstanbul Gelibolu gitti.
<laughs> Gelibolu nasıl yazılıyor lan? L.
Gelibolu. Evet arkadaşlar, e, uzun uğraşlar sonunda Suat'ı bulmayı başardım. Şu an önümde.
Yaşasın.
Ya seni buldum ya.
Oğlum sonunda be.
Var ya.
Poyraz Kargo kim lan?
Bilmiyorum ya. Biz...
Arkadan geliyor.
Oha çok güzel kastı ya. Vallahi o kim ya? Bizi izleyen mi acaba?
İnşallah.
YouTube'dan. Oysa yani
Video izliyor. Video izliyorsa selamlar sevgiler.
aynı yük götürebilseydik.
Kanka bizi takip ediyorsun da yani ayıp olmuyor mu böyle milletin ortası?
Suat seni buldum ya. Kasıyor ama telefonu.
Oğlum sonunda.
Adamın telefonu kasıyor şey.
La oğlum ne yapıyorsun Poyraz, önüme mi kırmıyorsun? Lan bu Çaykur.
Kasıyor, kasıyor. Ne diyor Mikail?
Ya bu Mikail mi? Yere yük götürüyorum. Nereye yük götürüyorsun diyor. Bekle durdum ben.
Lan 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 lan.
Çarpma çarpma dur.
<laughs> İçine girdim.
Şuna ben bir yazayım mı?
Tamam sen yaz.
Arkadaşlar hiç kimse kusura bakmasın adama bir... Nereye yük götürüyordu?
Tamam bekle dur.
Gele Boli.
Beni biri itiyor ya.
Gele boli. Oğlum bu da anlamıyor. İki, iki tane gele boli yazdım ya.
Ya tamam bir sus ya.
Hadi gel basak. Geçiyor mu?
Suat ince yol mu yine lan?
Aynen. Dur dur dur. Birisi kaza etmiş. Bir el atalım mı?
At at.
Deniz ne la bu? Deniz o. Deniz anası yazsaydım ben.
Bir şey olmuş mu?
Kaza etmiş. Aynı bizim de orada lan.
Bir şey olmuş mu lan?
İttiriyorum arkada.
Dur dur adama bir şey yapma, bir şey olmuş mu?
Olmuş olmuş kaza etmiş.
Lan dur bana çarpma.
Bak. Bizim de ortadan.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun kral. La önüme kırdım. Ha, tamam. Öldüm lan, bu adam yok.
Bilmiyorum ki ya, bir şey olmuş.
Öldürsene.
Lan o iyi.
Allah! Ya kim çarptı bana arkadan? Ya senin şimdi var ya, bekle ben şu yola bir çıkayım.
Suat gel gidelim gel.
Araba araba hasar aldı ya. Pardon, araba.
Bırak Su lan oğlum kasıyor oyun çok kötü.
Bekle bekle.
Lan oğlum.
Ben bir iniyorum bekle. Nerede lan o?
Dur oğlum çok kötü.
Poyraz seni var ya şimdi uçurmayan adam değildi gel.
Dur Suat hadi bırak sen gidelim ya bırak.
Oo karaktere bak. Neyse hadi gidelim ya.
Suat gel.
Sen ne yapıyorsun orada?
Oğlum ben şeyden indim. Ya oyun çok kasıyor hadi.
Ya artık bence videoyu bitirek ya, çok uzun oldu. Bir de
Suat hadi tamam. Kapatalım videoyu.
aynen.
Hadi.
Benzinlik varsa orada bir yerde bırakalım.
Ya la hadi oğlum yürüsen lan.
La gidiyorum işte.
Yürü.
Allah Allah ne diyorsun lan? Allah'ım bir yükü bir bırakamıyorum.
Lan yok. Poyro, Poyroz, Poyroz, <laughs> Poyroz. Allah Allah.
Oyun.
Şimdi bir şey derim bak sana.
Tamam ya Berkan bu şehirde bitirek gel gel şurada bitirek.
Tamam orada bitirelim gel. Allah Allah.
Şurada bir çay içeriz bir. Ben burada duruyorum.
Hayda. Ya sen şu
Ne oldu?
ya önümü kapatıyor ya.
Berkan sen benim arabanın arkasına doğru gel hızlıca.
Tamam geliyorum.
Poyraz'ı halledek biz.
Bence de halledelim ya.
Her videoda birisini dövmek lazım.
Vallahi ya hak ediyor lan bu.
Bir dakika ben arabanın arkasına pusuya yatacağım dur.
Kaşınıyor lan. Tamam sen önü şey yap. Ne yap değil mi? Önü kır. Önüne kır.
Kırın ne oğlum?
Önüne kır arabayı tırı. Sana da durmadan mecaz manita mı yazıyorsun lan?
Biliyorum. Ya Mikail yazıyor oğlum.
Manita mı yazıyor oğlum sana da?
Lan Mikail mi? Mikail yazıyor.
Adı ne?
Ha?
Adı, adı ne?
Mikail.
Manitanın.
<laughs> Oh Poyraz gel gel gel.
Gel gel gel. Sen misin lan bizle uğraşan?
Sen kimsin lan he?
Abone misin? Nesin? Nesin? Nereye lan?
Adam gibi niye durmuyorsun lan he?
<laughs>
Niye adam gibi durmuyorsun?
Oğlum uçmuyor da ya.
<laughs> Uçur lan şunu.
Oğlum ne güzel çatıya atacağım, gel lan.
Ben de şu ön...
Kanka kusura bakma da yani sen bize engel oluyorsun.
Vallahi önüme...
Kaçıyor bak bir de, kaçıyor şerefsiz.
O beni takip ediyor ya bu da.
Oh oh lan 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 tepemden kalk.
Şuraya park edelim. Suat sen de biraz önüme gel benim.
Tamam bir dakika işim var. Bili bili bili.
Ne işin olacak senin?
Yeter ya buna, tamam.
Şöyle şurada bitiriş yapalım ilk bölümün şeyini.
Böyle. Lan çocuk küstü lan, gidiyor.
Evet bu arada dört yüz yok dört yüz seksen dört kilometremiz kalmış. Suat gelsene ileri.
Geldim. Aa, sıfır durdu.
Tamam yo gelmedin.
Nasıl gelmedim oğlum, geldim işte.
Hah geldin tamam şimdi.
Of sıfır durmaya bak.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videoya.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bu niye bizi bekliyor ya Rabbi?
Oğlum bu adam niye bizi bekliyor ya?
Ger- gerçekten abonemiz mi lan?
<laughs> Belki öyledir.
Sahte miyiz?
Ne dedin?
Yok.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay. Görüşürüz arkadaşlar.